Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber toka tabanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu an elimde beş santimlik bir tokanın tabanı var. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ve keçeyle beraber beş santimde ne kadar boşluk kalıyor onları da göstereceğim size. Hemen başlayalım. Evet, e, Alize Cotton Gold'la başlayacağım. Alize'nin e, ipi diğer koton iplerden daha güzel duruyor bunda. E, bir tık daha kalın olduğu için güzel kapatıyor. Şimdi başlayacağız. on üç tane zincir çekmekle başlıyorum. Evet. Sabitliyorum. Bu sabitleme zinciri. Şurada. Şöyle sabitleyelim. Kameramızda sabitleyelim. bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincirimi çektim. Şimdi hemen yanındakine şöyle batıyorum. Buraya sık iğne yaptım. Ya şu sanırım kameranın sabitleme olayı, odaklanma olayını rahatsız ediyor. Kağıdı aldım. Dur bakalım nasıl olacak. Bak bu kez de tokalara odaklıyor. Yanındaki ilmeğe sık iğne yaptım. Baş doladım. Yanındaki ilmeğe bir saniye. Şöyle yapayım. Battım. Hepsini bir kere de çektim. Buna yarım trabzan diyorduk. Yine baş doladım. Yine yanındaki ilmeğe battım. Yarım trabzan yaptım. Bak ne oldu? Sık iğne, yarım trabzan, yarım trabzan. İki tane yaptık. Şimdi yine baş doluyorum. Bir trabzan yapıyorum. Yani bir daha yapacağım, bundan iki tane olacak. Yani iki defa da çıkıyoruz. Bak şöyle. Heh. İkişer ikişer alıp iki defa da çıkıyoruz. Baş doladım. Bu kez üç defa da çıkacağız. Baş doluyorum. Bundan da iki defa yapıyoruz. Şimdi en orta noktasına, en yüksek tepesine kadar geldim. Bu kez küçülteceğiz. Ne yaptık? on üç zincir çektik. Hemen yanındakine sık iğne yaptık. Ee, sonra iki tane yarım trabzan, sonra e, bir birli trabzan yaptık. Ya birli trabzan derken iki defa da çıkıyoruz. Ben sadece trabzan kavramını kendimce böyle yaptığım için anlatıyorum. Daha sonrasında üç defa da çıkacağımız iki tane trabzan yaptık. Bak. Bu en tepe noktası. Şimdi küçülmeye gidiyoruz. Tekrar başını doladık. İki defa da çıkacağımız iki tane trabzan yapacağız. Yapıyorum ben. İki defa çıktım bak. Bir daha batıyorum. Bundan ikişer tane olacak. Şimdi başını doluyorum. Bu kez bir defa da çıkacağımız yarım trabzanları yapacağız. Tamam mı? Başına dola. Yanındakine bat. Bak hepsinden ikişer tane. Bir tek sık iğnelerden birer tane yapıyoruz. Şimdi sonuna geldim. Yarım trabzanlarda yaptım. Sonuna geldim.
Şimdi sık iğnemi yapıyorum. Evet. Sık iğnemi yaptım. Sonra bu köşeye, uçlara üç tane sık iğne olacak şekilde dolduruyoruz. Birini buraya yapmıştım. iki tane daha yapacağız. Bakın şu ipi yine altına saklayalım. bir, iki tane daha yapınca üç tane sık iğnemiz oldu. Başını doluyoruz. Şimdi baştan başlıyoruz. iki tane yarım trabzan hemen yanındakine. Başını doladık. Şimdi iki defa da çıktığımız iki tane trabzan yapıyoruz. Başını dolayıp bak iki defa da çıkıyorum. Gördün mü? Başını doluyorum. Bu kez üç defa da çıktığımız iki tane trabzan yapacağız. Bak. bir, iki, üç tane çıktım. Bak gördün mü? Tam ortası göbeği. Bak iri oldu. Başını doluyorum. Yanına batıyorum. İki defa da çıktığımız yine iki trabzan yapıyoruz. Başını doluyorum. Bir defa da çıktığımız iki tane trabzan yapıyoruz. Bak iki trabzanımı yaptım. Şimdi bence bu tokada en önemli yer burası. Neden? Çünkü genelde bunu yaparken e, yine bu işlerle ilgilenen arkadaşlar buraya girip şöyle bitirme yapıp bir zincir çekip üste çıkıyor. Ama ben öyle yapmıyorum. Bana bu daha pratik geliyor. Ve e, böyle kötü bir görüntü olmuyor. Amigurumi örerken de hani böyle bitirip bir zincirle üste çıkmayı ben sevmiyorum. Çünkü ne kadar uğraşsanız da muhakkak belli bir yer kalıyor. Ama bu şekilde e, sürekli böyle örmeye devam ettiğinizde öyle bir iz kalmıyor. Ve bakın şöyle yapacağım. Bir de biz bunu daha e, büyük yapacağız. Yani üç, üç katlı yapacağız. Bir saniye göstereceğim. Şimdi sonuna geldim. Sık iğnemi yaptım ya bak. Şurada on üçüncü ilk zincir çekerken on üçüncü bak e, ilmeğin kenarı var bak. Bu e, on üç yaptık ya. Döndük. Sık iğne ile dibine battığımız ilmek. Bu on üçüncü ilmek. Şimdi bu on üçüncü ilmeğin tepesine batın. Yani illa iki tane iki tarafını almaya çalışmayın. Sonuçta tepesi bak, bu bir ilmek demek, tamam mı? Hı. Buna battım. Hiç yapmıyorum. İki tane sık iğne. Bak hiç bitirme yapmıyorum. Hemen yanında hemen yanında bak bir saniye ya. Odaklamada sorun yaşıyorum. Evet. Hemen yanındaki sık iğne olan ilmeğine de iki tane yapıyorum. Bu köşelerde üç tane sık iğnelerimiz var diye hepsine ikişer tane batacağız. Diğerlerinin hepsini tekte geçeceğiz bak. Şimdi diğerlerinin hepsine sık iğne yapalım. Uca kadar beraber gelelim. Ben yapıyorum. Siz de videoyu durdurup yapabilirsiniz. Daha sonra gelebilirsiniz. Bu arada bak. Şimdi ucunda Ucunda üç sık iğne var ya. Burada hafif bir potluk var. Bunu şu arkasında gizlemeye çalıştığımız ipi alıp iyice çekelim. Bak, çektim ya. Burası hafif düzeldi bak. Şimdi o zamanla ördükçe daha düzgün olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Neresi? Şuraya da sık iğne batıyorum. Bak şurada üç tane bitişik ilmek görünüyor. Demek ki sık iğne yaptıklarım burada. Bir saniye. Yakına geldiğim zaman odaklamıyor. Şöyle. Hemen bak birincisine şöyle iki tane, yani bir çift yaptım. Ortadakine bir çift yapıyorum. Hemen yanındakine bir çift yapıyorum. Evet, şimdi buraları da sık iğne geçiyorum. üç tane sık iğnemiz vardı ya uçlarda, onlara ikişer tane battık. Kalan tarafları sık iğne yapıp başa gelelim. Şimdi orada da göstereceğimiz püf noktaları var. Evet bak şurada bitirirken ki en sonki sık iğneyi bir saniye odaklasın. Şurada bak şu sık iğne bitirirken ki sık iğnemiz bir tek oraya çift batmadık. Diğer iki tanesine çift batmıştık. Şimdi buraya da çift batalım. Şimdi buraya çift battım arkadaşlar. Bak hiç e, böyle üste çıkmadan ne yapıyorum? Hemen yanındakine, şimdi ortadakinin çiftlerindeyiz. Birinci çifte normal sık iğne yapıyoruz. İkinci çifte yani tam ortadakine iki tane batıyoruz. Diğerlerinin hepsi sık iğne olacak. Yani tekli. Şimdi yine sona kadar gelelim. Sonda yine bunu göstereyim. Ya ben de pek böyle ip renk numarası verme şeyi yok. Çünkü ben özellikle renk kağıtlarını tutmam. O an e, tuhafiyeye girdiğim zaman hangi renk gözüme hoş gelirse onu alıp çıkıyorum. Ve devamlı yaptığım bir şey yok. O yüzden de ip renklerini tutmaya ihtiyaç duymuyorum. Şimdi uçlara geliyoruz bak. Tam ortadaki, tam ortada bak iki tane gördünüz mü? Buna değil, birincisine yine sık iğne yapıyoruz. İkincisine iki tane çift sık iğne yapıyoruz. Diğerlerini de tekli sık iğnelerle tekrar başa kadar örelim.
Şimdi başa geliyor bak. En ortada iki tane sık iğne yapmışız. Şurası. Şimdi orada çift yaptığımız yer var ya, her bir ilmeğe ikişer tane batacağız, tamam mı? Şimdi ben oraya bir saniye şunu da öreyim. Şu da tekli. Heh. Şimdi her iki ilmeğe de çifter tane batacağım. Ya şimdi beş santimlik tokada, şimdi ölçelim arkadaşlar. Bu kaç santim? yirmiden ölç. Bak bu tam yirmi beşe, yani tam beş santime denk geliyor aslında burası, tamam mı? Ama tokayı göstereyim şöyle. Mesela keçeyi buna koyduğunuz zaman bak bu aslında tam toka boyu. Kenarda keçelerin dikilmesi için ya da yapıştıranlar da var mesela, yapışması için yine ekstra bir pay gerekiyor. Anladınız mı? O yüzden biz üçüncü defa dönüyoruz bunu. Şimdi üçüncü defa dönelim. Sık iğnelerle sona kadar geliyorum. Evet, şöyle elimizle de düzleyerek gidelim. Zaten bunun bir önemi yok. Çünkü toka oval durduğu için böyle dümdüz durmasına gerek yok. Hafif zaten oval şöyle duracak. Yani bunun çok da bir önemi yok. Tabii çok sık da yapmayın. Çok sık yaparsanız zaten kendiliğinden böyle büzüşür, eğilir, yamulur. Öyle de olmasın. Evet, şimdi yine ortaya geldim. Bir saniye. Şimdi yine ortaya geldim. Ortadaki bakın şu iki ilmeği çifter batıyorum. Başa kadar geleceğim. Ben yapayım, geleyim, buluşalım. Şimdi başa kadar geldim. Bak iki, iki tane çiftli ilmeğin olduğu yer. Birine düz battım. Diğerine bitirme yapacağım. Şöyle bitirme böyle. Bir zincir çektim. Şimdi kenar süsünü yapmaya geliyorum. Kenar süsü bildiğiniz en basit süslerden birisi bu. En basit ama en güzel bence duran süs de bu. Şu şekilde yapacağız. Yani tam böyle duracak. Ya buna istediğiniz süsü yaparsınız. Bak bir daha göstereyim. İçinden geçiriyoruz. Yani bitirme diyoruz. Hani tığ işi yap, tığ işleri yaparken de bitirmeyi bu şekilde yapıyoruz ya. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Tabi burada çok sıkmayın. Çünkü çok sıkarsanız gerçekten model hiç görünmez. Çok aşırı gevşek de bırakmayın. Ama burada eliniz bir tık gevşek olması gerekiyor. Ya zaten bu tığ işlerinde e, eli sıkı, eli ne sıkı ne geniş mesela e, olana iyi iş yapıyor derler. Eli güzel derler. Yani sı sık yapmak da iyi bir şey değil. Böyle çok geniş salaş salaş örmek de hoş durmaz.
Evet, ben şimdi bunu bitireyim. Sonunda geleyim. Evet, şimdi sonuna kadar geldim. Ee, bitirme zincirimi yaptım. Bir zincir de üstüne çektim. Bunu ne yapıyorum? Şöyle biraz boşluk bırakıyorum. Hemen yanındaki ilmeğin arkasından bir saniye giriyorum. Hı. Bunu başına şöyle geçirip arkaya doğru çekip iki defa sert zincir çekiyorum. Evet. Hı. Şöyle sıkalım. Ve bunu arkadaki yerlerden geçirip bu ipimizi saklayalım. Şimdi ben size keçenin de e, örgü tabana nasıl uygulandığını da göstermek istiyorum. Pot durmaması için. Şimdi e, ister ördüğünüz şeyleri yapıştırın, ister üzerine nakış işleyin. Gayet de güzel işleniyor. Şimdi e, tabanımız bitti. Bakın arkadaşlar, beş santimlik toka bu. Tamam mı? Keçeye, ben hazır keçe kullanmıyorum. Kendim tek tek e, kesiyorum. Bakın keçeyi çok abartmayarak kenarlarına az bir pay vererek kesin. Buraya yapıştırdığın zaman yine kenardan çıkarsa onları da düzeltebilirsiniz. Şimdi keçeyi koyalım, bak nasıl görünecek. Bu böyle oval olacağı için bak, hiçbir şekilde kenardan görünmeyecek. Bak, hiçbir şekilde. Ve bunu yapıştırırken şöyle yapın. Sadece şu bölgeye silikon sürün. Tam ortalayın tokanızı. Sadece tokanın ortasını yapıştırın arkadaşlar. Neden? Çünkü bu kenarlara silikon sürüp yapıştırdığınız zaman hem bu keçenin dışarı çıkma ihtimali var, hem de üstündeki toka böyle bildiğiniz büzüşüyor. Bak şöyle büzüşüyor yani şuralar falan. Bunu istemiyoruz. Sadece şuraya silikon sürüyoruz, yapıştırıyoruz. Daha sonra bu kenarları güzel hayalet iple, hatta dur yakınlardaysa onu da göstereyim dedim de. Hayalet ipi. Ya ben hayalet ipi daha böyle şey bir ip bekliyordum. Hani böyle kalın. Ee, kalın şey pardon incecik ama kopmayan bir ip bekliyordum ama bu bildiğiniz misina ipi. Hayalet ip diye bahsettikleri bu. Bununla beraber güzelce her tarafını örün. Bu misinayı da daha sonrasında ucu çıkmaması, çıkmasını istiyorsanız böyle silikonu hafif içeri doğru sıkıştırıp yapıştırabilirsiniz. Harika oluyor. Şu an var mı elimde diye bakıyorum. Hani o şekilde yapıştırdım. Bak burada da hazırlamışım mesela. Bunlar da ebruli iplerle çalıştığımız toka tabanı. Bu beyaz iple çalış bak. Bu neden küçük? Heh, şimdi güzel geldi. Bunu da göstereyim arkadaşlar, bakın. Bu da aynı tığıyla örülmüş. Peki neden biri büyük biri küçük? Bak bu bundan küçük. Çünkü ipi farklı. Alize'nin böyle bir farkı var. Peki bu ip ne? Aynı şeylerle, ilmek sayılarıyla örülü. Peki neden bu büyük? Çünkü bu Lanosa'nın e, Alara diye bir ipi böyle karmaşık. Hatta e, varsa bir saniye onu da göstereyim. Hı, evet. Bu. Lanosa'nın e, Alara diye bir ipi. Bence harika bir ip. Çok da güzel, çok da kaliteli. Benim en çok bu hoşuma gitti. Evet. Bugün anlatacağım bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.